Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 6.2 yaması yani Luna 3 yamasının yayın özetiyle beraber karşınızdayım. Bu videomuzda önümüzdeki gelecek olan yamanın içeriklerinden hızlıca özet bir şekilde bahsedeceğim. Bannerler, yeni karakterler, özellikleri kimlerle giderler diye bir video olacak. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım, hemen videomuza geçelim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanalda abone olmayı unutmayın. Hatta telefondan izliyorsanız hype puanı da atmayı unutmayın. Çok sevinirim. O zaman hepinize iyi seyirler dilerim. 3 tane sınırlı süreli kullanabileceğiniz kod var. Bu kodları ben hem açıklama kısmında hem de sabit yorumda yazdım. Bunları hemen kullanın. 300 köken taşı elde edin. Hemen bannerlara geçiyorum. İlk kısımda Durin ve Venti, ayrıca 4 yıldızlı yeni karakter Jahoda da bu banner'da yer alacak. İkinci kısımda ise Varese ile beraber Xilonen bulunuyor. Birinci kısım özellikle Nod-Krai'li karakterleriniz de varsa Venti veya Durin ikilisinden birisini istiyorsanız mutlaka basmanız gereken bir banner. Jahoda'yı oradan elde edebildiğiniz kadar elde edin derim. Jahoda'nın takım yıldızları Nod-Krai'li karakterler için oldukça değerli. Flins veya Nefer için ne kadar değiyor, hangi durumlarda ne kadar iyi. Bunlardan sonraki videolarda özellikle Jahoda'nın rehber videosunu daha detaylı bir şekilde bahsediyor olacağım. Bu yamanın en büyük içeriklerinden birisi hikaye. Zaten paso hikaye odaklı oynayacağız. Başka bir içerik doğru düzgün bulunmuyor zaten. Ve bu hikayede hem Alice hem de Nicole gözüküyor. Nicole özellikle elementi de gözüktü. Yani en azından gördüğümüz kadarıyla bir fake atmaya çalışmıyorlar herhangi bir şekilde. Ateş olacak. Yani ardı ardına Cadılar Meclisi'nden bu kadar ateş karakterinin gelmesi artık herhalde bunlar şey diye bağırıyor. Biz Mono Pyro metasını getiriyoruz gibisinden bağırıyor gibiler şu anda. Alice, Nicole Durin aynı takımdaymış gibi. Bakalım bekleyip göreceğiz nasıl kitler olacak diye. Ama Nicole ile beraber Alice harbiden yaklaşıyor. Columbina, Varka gibi karakterler yaklaşıyor. O yüzden birçok kişi bu yamada en azından wish harcamaktan epey çekinecektir diye düşünüyorum. Bu yamanın wish ödülleri oldukça az. Welkinsiz bir şekilde 60'a yakın civarda bulunabilir çünkü hiçbir yeni bölge yok. Ancak karakterlere özel görevler olacak. Peki bu karakterlere özel görevler ne? Şimdi Durin'in hikaye kısmı olacak, hikaye görevi olacak. Oradan yama boyunca yaparsanız eksi 60 köken taşı olacak. Nod-Krai hükümdar görevi olacak ancak ara görev olarak geçiyor. Çok büyük bilgiler işlemeyebiliriz. Biraz daha sakin geçecek bir hikaye olacak. Yama içerisinde yaparsanız ekstra 500 köken taşı elde edebileceksiniz. Bir de Cadılar Meclisi'ne üye olacak, yani Cadılar Meclisi olarak geçecek 8 adet karakterin kendilerine has görevleri olacak. Bunlar kimler? Albedo, Klee, Durin, Venti, Sucrose, Fischl, Mona ve Razor. Buradaki karakterlerin her birinin neredeyse tüm takım yıldızları, çoğunun takım yıldızları elleniyor, güçleniyorlar. Ekstra pasifler ekleniyorlar, cadı pasifleri eklenecek ve kitleri genel olaraktan çok büyük bir şekilde iyileştirilecek. Özellikle hani şundan bahsedeyim. Sucrose zaten halihazırda çok güzel bir destekti. Daha da iyi bir destek olacak. Hasar bonusu kazandıracak ekstradan. Mona Takım yıldızları çok iyi bir şekilde iyileştirilecek. Karakter artık takımına daha iyi bir şekilde destek olacak. Omen uygulama vardı ya, rakiplerine aldığı hasar bonusu. Onu arttırabilme şansımız bulunacağı için karakter artık Furina yerine birçok takımda kullanılabilecek duruma gelebilecek. Her durumda olmasa da yine çok işlevsel olacak. Durin zaten yepyeni karakter, birazdan kitinden bahsediyor olacağız. Klee oyundaki gerçekten en sağlam DPS'lerden biri olmaya doğru ilerleyecek. Ücretsiz takım yıldızını mutlaka alın ve kaçırmayın. En güçlü takım yıldızlarından birisi oluyor aynı zamanda birinci takım yıldızı. O yüzden Klee'ye şans verin derim varsa. Albedo'nun hem kendi bireysel hasarı artıyor hem de defansına göre tüm Cadı Meclisi üyelerine hasar bonusu da kazandırabiliyor. Hem destek hem DPS'i artıyor. Venti artık ultisine herhangi bir element absorbe ettirdiğiniz zaman hem Venti'nin ultisinin hasar bonusu hem de ultisine hangi elementi absorbe ettirmişse o elementten tüm takım hasar bonusu kazandıracak. Fischl, Ozu alanı çağırdıktan sonra yüksek voltaj tepkimesi yaparsanız hem alandaki karaktere hem de Fischl'a saldırı bonusu verecek. Eğer ki elektrik yüklü reaksiyon yaparsanız hem alandakine hem de Fischl'a bu sefer element ustalığı bonus vereceksiniz. Fischl alan dışından hem çok sağlam hasar da çıkartmaya başladı ki zaten çıkartıyordu. Fischl çok sağlamdı zaten. Hem daha da fazla hasar çıkartabilecek hem alanda karakteri de çok daha fazla güçlendirecek. Bu iki reaksiyon özellikle Flins'in takımlarında olsun, yüksek voltaj tepkimeleri özellikle Klee'nin, Razor'ın takımlarında daha da fazla ön planda olacak. Fischl varsa mutlaka kasın artık daha kasmamışsanız. Yoksa da elde ederseniz elbette güzel olur. Razor çok sağlam bir DPS olarak geliyor. Razor'ın neredeyse tüm takım yıldızları, kiti komple değişiyor. Bu karakter kasmaya değer en sağlam 4 yıldız karakterlerden biri oluyor, haberiniz olsun. O yüzden bir alanda duran DPS sıkıntısı çekiyorsanız Razor'a çok rahat bir şekilde şans verebileceksiniz. Mutlaka <laughs> kaçırmayın derim bu konuda da. Bu yüzden hani bu Cadılar Meclisi karakterleri gerçekten çok fazla iyi olacak. Çok iyi değerlendirilecek. Mutlaka bu karakterlere öncelik vermeye başlayın derim. Ücretsiz takım yıldızı alabiliyorsanız mutlaka alın, pişman olmazsınız. Şimdi geçelim yeni karakterlere. Durin. Durin çok sağlam bir sub DPS karakter olarak geliyor. Kimi durumlarda destek özelliklerine de sahip olabiliyor. Bu karakter alan dışından hasara sahip. E yeteneğiyle beraber iki farklı form açabiliyor. E'yi kullandıktan sonra normal saldırı yaparsanız Durin agresif moda geçiş yapıyor. Bu moddayken ulti kullandıktan sonra önündeki rakiplere anlık hasar çıkartıyor ve hemen ardından yapmış olduğu buharlaşma ve erime reaksiyonlarının hasarını artırıyor. Kendi hasarını artırıyor, bakın bu formda dikkat edin. Ve Durin alan dışından vurarak daha yüksek hasar çıkartıyor. Yani Durin'i alan dışından bir taşıyıcı haline getirebiliyorsunuz bu mantıkta. Eğer ki Durin'in öteki formunu kullanacak olursanız, ki bunu da iki tane yeteneği kullanaraktan bu forma geçiyorsunuz. Bu durumda da alan dışından daha iyi bir ateş uygulayıcı hale geliyor ve takım arkadaşlarının ateşle tepkimeye gelen transformatif reaksiyonlarını güçlendiriyor. İşte yanma olsun, kristalleşme olsun, yüksek voltaj olsun, bu tarz tepkimelerden rakiplerin direncini ekstradan kırabilecek ve takım arkadaşlarınızla daha yüksek toplam hasarı oynayabileceksiniz. Yani Durin'de ya bireysel hasar çok fazla oynayacaksınız Ya da takım arkadaşlarınızla bu ateşle ilgili olan reaksiyonlara oynayıp daha yüksek toplam hasarı oynamaya çalışacaksınız. İkisi de tercih meselesi olacak. Ama Durin'in takımında yine bu Cadılar Meclisi pasifi bulunabileceği için Cadılar Meclisi'nden bir karakter kullanmanız çok önemli. Özellikle Durin'de hasarı oynamak istiyorsanız Mona en ideal tercihlerinizden biri. Kesinlikle Mona kasın, kullanın diyeyim. Durin için şimdiden hazırlayın. Mona'yı alanda tutup bir yandan su uygularken Durin'in alan dışından çok güzel bir hasar çıkartabileceksiniz. O yüzden Mona çok öncelikli. Alan dışından oynayacaksanız da Fischl yine çok önemli olacak yüksek voltajlı reaksiyonlarda. O da aklınızda bulunsun. Şimdi geçelim o zaman 4 yıldız yeni karakterimiz Yaoda'ya. Yaoda özellikle Nod-Krai karakterlerini en iyi destekleyen karakterlerden biri ki mesela Flins'in takımdaki şifacı açığını Sucrose yerine koyarak çok iyi kapatabilecek. Bu yüzden Yaoda elde etmeyi deneyin derim. Ama hani takım yıldızında 6'ya gitmek çok kritik bu Yaoda'da özellikle. 7 tane Yaoda çıkarmak birden oldukça zor. O yüzden Wish'lere çok fazla risk atmak istemeyebilirsiniz bir 4 yıldızlı karakter için. Fakat gerçekten bu karaktere yatırım yapmaya harbiden değecek. En azından çok uzun bir vadede bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Karakter yeteneğiyle beraber kendi yanındaki cihazın yükünü doldurabiliyor ve bunu doldurduktan sonra çevresindeki düşmanlara bir alan saldırısı olacak şekilde o absorbe etmiş olduğunuz elementi uygulayıp durabiliyorsunuz. Alan dışından sürekli element uyguladığı için mesela Sucrose'un en büyük sorunlarından birini çözebiliyor. Sucrose çünkü ultisiyle beraber element uygulamada sıkıntı yaşayabiliyor çoğu durumda istediğiniz element uygulama konusunda. Yao'da da bu olay bayağı bir basitleşiyor. Bunun dışında ultisiyle beraber bir yandan can basabildiği için şifa için çok güzel kapatıyor. Yao da değerli bir 4 yıldız karakter. Yeni karakterle beraber gelmesi oldukça iyi oldu Banner'da. Evet, şimdi geçelim o zaman. Maalesef bu yamada herhangi bir harita içeriği yok. Wish kasma kaynağı da yok. Bundan zaten bahsetmiştik. Şu var, etkinlikler var. Hani bizim bu saklambaç etkinliği mesela geri geliyor. Ana etkinlik zaten 4 farklı parçaya bölünmüş. Co-op etkinlikleri oldukça fazla. Basit etkinlikler var. Önceden gelmiş olan etkinlikler genel olarak tekrar edecek. Fakat yamanın içeriklerinde ekstra olarak sadece ve sadece Marvelous Merchandise var. Yani bizim Liven karakterimiz geri geliyor ve Mondstadt'a yakın zamanda yeni bir bölge gelecek. Büyük ihtimalle liman gelecek. Liman bölgesinden bize bahsedecek. O da zaten yamanın sonunda geliyor olacak zaten etkinlik olaraktan. Ve etkinlikler maalesef dediğim gibi öyle çok fazla içeriği yok. Keşke içeriklere bol tutsalardı. Miliastra hakkında bir paylaşım yaptılar Wonderland. Wonderland'de 10 karaktere özel, pardon karaktere özel diyorum artık, karaktere özel wish'lere alışınca. Kostüme özel, sınırlı süreli kostüme özel 10 adet wish, 10 adet de standart banner'e özel wish vereceklermiş. Bu Miliastra'daki kostüm banner'larından bahsediyorum. Hani olur da girip etkinlik falan yaparsanız oradan da bu ödülleri alabilirsiniz. Yeni kış temalı kostüm yapıyorlarmış da onu tanıtmak maksadıyla zaten bunu yapmışlar <laughs> anlayacağınız. Yani hikaye açısından belki çok bombastik bilgiler elde edebiliriz. Belki çok güzel vakit geçirebiliriz. Hikaye açısından çok fazla memnun kalacağımızı düşünüyorum ama hani çok fazla aksiyon olmayabilir bu hikaye görevlerinde. Columbina ile beraber yine ekstradan görevlerimiz olacak. Büyük ihtimalle artık önümüzdeki ama kanadı da alabiliyor olacağız bu Nod-Krai'ye özel olanı. Bizim müzik içeriğini co-op yapma geliyor arkadaşınızla beraber yarışabilmek için. İki yeni Eko var. Hem Klee'ye hem de Albedo'ya geliyor.
Bunun dışında bizim Reputation vardı. Türkçesini unuttum, Allah kahretmesin. Saygınlık olarak mı geçiyordu emin değilim. Hani haftalık görevler yapabiliyorduk Mondstadt'ta, Inazuma'da vesaire. Bu eskide kalmış olan görevlerin vermiş oldukları bonusları, tecrübeyi arttırdılar. Ki eskide geride kalmış olan oyuncuların bir an önce toparlanmasını istemişler bu haftalık görevlerle beraber. Günlük görevler artık daha hızlı bir şekilde doğrudan Ketin tarafından teslim edilebilecek. Bunu birazcık daha kolaylaştırmak istemişler. O kadar. Başka bir şey sistematik olarak da gelişme yok. Ve evet, genel olarak diyeceklerim bu kadar. Noel rehberini bilerek bekletmiştim. Çünkü Albedo geliştirmesinden ötürü yine birazcık fark yaratabilir. Özellikle Mona geliştirmesi Noel'de çok fazla kullanılacak diye. Bu yüzden artık birçok karakter rehberini zaten 8 artı Durin artı Yahuda artı Noel artı 1-2 karakter daha rehber sıkıştırmam gerekebilir. Birkaç karakter çok fazla etkileneceği için. Önümüzdeki bir 13-14 karakter rehberi çekmem gerekebilir. Olur da bir karakter rehberi gecikirse, hani böyle 1-2 gün falan gecikirse bana sövmeyin. Ardı ardına bu kadar fazla karakter yenileyenler bunlar. Yapabileceğim bir şey yok. Üzgünüm. Hepsini yetiştirmeye çalışacağım bir yamada. Bakalım. Umarım karakterler harbiden çok güçlü, güzel bir şekilde çok ellenmeden gelirler. Biliyorsunuz canlı sunuculara gelmeden önce ufak değişiklikler yapabiliyorlar. Kimi zaman çok büyük değişiklikler yapabiliyorlar. Şu an halleri gerçekten karakterlerin oldukça güzel. O yüzden bekleyip göreceğiz bakalım. Peki siz yamanın içeriğinden memnun kaldınız mı? Ben ödül içeriği olaraktan zerre memnun kaldığınızı düşünmüyorum ki zaten memnun kalınacak pek bir içeriği yok maalesef ki. İçerik yok doğrudan. Hikaye olarak umarım memnun kalırız diye düşünüyorum. Karakterlerin geliştirmeleri, değişimleri oldukça güzel. Aynısı artık Inazuma'nın darısı başına diyelim. Özellikle Raiden Shogun için gerçekten <laughs> ihtiyacımız var. Aşağıda yorum olarak fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Hangisini almalı videosunda yine ben bu karakterlerden bahsediyor olacağım. Bu 4 karakterden ne durumdalar, alınır mı, alınmaz mı, kimin gerisine kaldı şeklinde diye. Ona göre karar verip de siz de karakterleri alırsınız. Ama genel olarak çoğunuzun wish harcayacağına inanmıyorum. Çünkü malum Columbina çok fazla yaklaştı. Nicole bile gösterildi artık, o yüzden <laughs> kolay kolay kimse wish harcayamaz, wish vermiyor çünkü oyun. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Yakın zamanda Durin ve Venti Wish istek odasını Discord üzerinde açmış olurum. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim desteğiniz için.